Tevbe Suresi. Allah ve Resulünden kendileriyle anlaşma yaptığınız müşriklere son ihtar. Bugünden itibaren yeryüzünde 4 ay istediğiniz gibi dolaşın ve şunu bilin ki siz Allah'ın elinden hiçbir şekilde kaçıp kurtulamazsınız ve Allah kafirleri rüsvay edecektir. Bu büyük hac günü Allah ve Resulünden insanlara şunu ilan edin ki Allah da Resulü de müşriklerden beridir. Şayet şirkten tevbe edip tevhide yönelirseniz bu elbette sizin için daha hayırlı olur. İyi biliniz ki siz Allah'ın elinden kurtulamazsınız. Kafirleri pek acı bir azapla müjdele. Ancak kendileriyle anlaşma yapmanızdan sonra şartları hiçbir şekilde eksiltmeksizin tamamen yerine getiren ve sizin aleyhinizde hiçbir kimseye destek vermeyen müşrikler bu hükmün dışındadırlar. Bunlarla sözleşmenin müddeti tamamlanıncaya kadar anlaşma şartlarına riayet edin. Allah kendisine karşı gelmekten, özellikle ahdi bozmaktan sakınanları sever. O halde haram aylar çıkınca artık öbür müşrikleri nerede bulursanız öldürün. Onları yakalayıp esir edin. Onların geçebileceği bütün geçit başlarını tutun. Eğer tevbe eder, namaz kılar, zekat verirlerse onları serbest bırakın. Çünkü Allah gafurdur, rahimdir. Eğer müşriklerden biri senden sığınma hakkı isteyip yanına gelmek isterse sen ona güvence ver. Ta ki Allah'ın kelamını dinlesin, düşünsün. Sonra şayet Müslümanlığı benimsemezse onu kendisini güvenlikte hissedeceği yere, vatanına ulaştır. Öyle bu sığınma ve gönderme işlemini yapmalı. Zira onlar İslam'ın gerçek mahiyetini bilmeyen bir topluluktur.